Oticast'in ilk bölümünde sizlerle beraberiz. Konuğumuz Algı Özel Eğitim Kurumları ve ÖÇED Başkanı Parin Yakupyan. Hoş geldiniz Parin Hanım.
Hoş bulduk Rana Hanım.
Bugün otizm nedir? Çok herkesin yabancısı olduğu bir şey değil ama biz yine de oradan başlayalım.
Evet, ilk yayın olduğu için özellikle hani Oticast'in de anlamından yola çıkarak otizm nedir'i açıklamak lazım. Ama tabii ben bir tıbbi olarak veya bir eğitimci gözüyle otizmi anlatmayacağım. Ben yaşayan bir anne olarak otizmi anlatacağım. Tabii ki bunun teknik olarak deyimi ilk 3 yaşta ortaya çıkan sosyal etkileşimde bozukluğa sebep olan bir nörogelişimsel bozukluk olarak adlandırılıyor. Ben hep şunu söylüyorum. Toplumda kaç tane otizmli varsa o kadar da otizm çeşidi var diyorum. Yani otizmi böyle sadece tek bir cümleye sığdırmanın mümkün olmadığını aslında anlatmak istiyorum. Otizm her bireyde farklı seyrediyor ve ben yakın gelecek genetik rahatsızlıkları olacağını düşünüyorum otizmle ilgili. O sebeple de otizmi böyle sadece tek bir cümleyle anlatmak değil ama otizmin kişilerdeki gelişim şeklini ve genel olarak neyi yapabildiklerini, neyi yapamadıklarını, ne şekilde otizmi fark edebileceğimizi anlatmak istiyorum. Bir kere önce ilk tanıdan bahsetmek lazım. Yani burada ilk çocukluk döneminde anneler çocuklarına hiçbir şey kondurmak istemiyorlar. Çocuklarında bir problemin varlığını kabul etmek dahi istemiyorlar. Onun için de burada otizmin teşhisinden çok bir riskten bahsedebiliriz. Yani ilk